Osmanlı mı ya diye ağzını eğe büke konuşurlar. İnsanın Osmanlı'yı konuşurken bir hürmeti olacak. Yani bu insanlar bugün bizim uçakla gittiğimiz yerlere at sırtında gittiler. İkinci Mustafa Han gerekirse diyor toprakta yatarım diyor, taş yerim diyor, kuru ekmek yerim diyor. Lakin ben bu sefere çıkacağım diyor. Ben ordumun başında yer alacağım diyor. Böyle fedakarlık yapan insanlar. Evliya Çelebi Uyvar seferinden dönen Osmanlı ordusunu anlatırken gaziler diyor bir sabah bir kalktılar etraf buz kesmişti diyor. O buzları kırıp içerisindeki sulardan abdest alıp namaza durdular diyor. Biz canımız gitse yanıyoruz, ufacık bir malımız gitse yanıyoruz. Yani ağzını bükerek Osmanlı mı ya? O insanlar canlarını veriyor, mallarını veriyorlar. İkinci Murat Han'ın seferlerine baktığımız zaman kaynaklarda askerler surlara tırmanırken ellerinin uçları yara oluyor. O ellerinin acısıyla yere düşüp öyle şehit oluyorlar. Öyle kolay değil. Hadi git bakalım şuradan bir atın sırtına binip şöyle bir kilometre on